Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Mobizen'den kayıt yapıyorum. Özür dilerim. Bilgisayarın, bilgisayarın yanında değilim. Kuzenlerimin evindeyim. E, CubeCraft giresim vardı. Gireyim dedim. Bu arada sürümümüz bir on dokuz nokta otuz. Bunu da buradan belirteyim. Yani bilgisayardaki sürümümüz. Ama çekecek mi I P? Hayır, niye çekmedi? Arkadaşlar. Allah Allah. Niye çekmiyor ya? Arkadaşlar.
Furkan zortladı arkadaşlar.
<laughs>
Görüyorsunuz. Video çekerken zortladı.
Kuzen, kuzenlerimdeyiz. Annemin <laughs> telefonu. İyi bir çekim yapmak için güzel telefondur yani. Şimdi bir girmek istiyorum artık. Oh! I P adresi açılmış artık ya.
Hmm.
Beta Games gireceğim açılırsa. <laughs> Ben bir durduruyorum arkadaşlar. Bu açılınca hemen Arkadaşlar eğer ses gelirse özür dilerim. Ee, söylediğim gibi kuzenlerimin evindeyim.
Ah. Arkadaşlar hastayım. Her bir like geçmiş olsun.
Hadi lan. Arkadaşlar ben yine bir duraklatıyorum.
Zor, zortladı. Tam zortladı bu sefer.
<laughs> Yine zorladık. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar şükür yüklendi. Videoya <laughs> devam ediyorum.
Bu fareye benzedi ama.
Arkada komik bir olay yaşandı. <laughs>
Bu fareye benzedi.
Ben sana söyledim.
<laughs> Bu fareye benzedi harbi ya.
Arkadaşlar.
Bekle.
Hadi lan. Arkadaşlar anca yüklendi.
Bak.
O yüzden durdurdum.
Bekle.
Bu arada telefon mobil skin'i.
Neye benzemiş? Neye benzemiş?
Rakım, rakım mı lan? <laughs>
Bakın aha.
Arkadaşlar bunu genelde bilgisayardan oynuyorlar. Skyblock niye girdim ben ya? İyi tamam girmedim. Girmişiz lan.
Furkan gene zortladı. Ben bunu önce sayılı olarak yayınlayacağım.
Main lobby. Ne? <laughs>
Şey yani. Furkan'ın zortlama anları diye benim kanalda paylaşacağım ben bunu.
Hay Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Gene zor. Olabilir.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şükür yaptım.
Şükür Allah zortlamaktan kurtul.
<laughs> Ya zorlamak ne Allah'ını seversen.
Zortlamakla
Ha, maraziyi yüklemiyor.
öyle niye giriyorsun ki lan, diğer türlü giremez misin? Neyse.
Öğretmen bir ödev vermiş. Diyor ki müzik öğretmeni, bak resim de değil. Günaydın çocuklar şarkısını diyor, şeyini yapın diyor.
Resmini.
Resmini ha.
Nasıl bir şey yok. Arkadaşlar özür dilerim. Çok iyi.
Şarkı bir de şarkı bir de öyle basit bir şey olsa keşke.
Değil mi?
Adam adam diyor ki bize silah çiz. Ben diyorum ben karikatür çiziyorum. <laughs>
<laughs>
Öğretmen diyor bunu çiz, ben karikatür çiziyorum.
Bu arada bu adam, bu arkadaş burslu kazandı.
Yeee, çok sevinçli be. Arkadaşlarım bir bokuna yaramıyor.
<laughs>
Neyse. Ama olsun. Silgi nerede?
Arkadaşlar az önce yaşadığımız bug'ı gören var mı? Arkadaşlar mobildeyim. Üzgünüm.
Silgi de yok. Ben buraya şimdi bir fare dikeceğim.
Zor oynuyorum. <laughs>
Bak. Fare. Fare
Arkadaşlar adam e, sizinkiler kitaplarını bilen var mı?
Ya dur bak. Ama şuraya bir tane şey yapsam, düşünce balonu yapsam.
Öldük arkadaşlar.
Tam bir karikatür olacak.
<laughs>
Dur lan.
Arkadaşlar Minecraft çekiyorum.
Ben bu fareye niye şöyle bir şey yapmayayım?
E, oturumumu falan açtım zaten. Farkındaysanız skinimi de gördünüz.
Bak. Furkan.
Enderman skin'i her zamanki gibi. Ama biraz bu değişik.
Bak Furkan.
Ne dedin?
Lan Allah'ım.
<laughs>
Şimdi de düşünsene silgiyi bulamıyorum.
Yarın öğretmenin karşısında.
Öğretmen karşısında böyle bir şey var. Öğretmen diyor ki oğlum bu ne? <laughs> Ben diyorum ki
Ne diyorsun? Oha, onu nasıl vurdun?
hocam karikatür diyorum, ne oluyor?
Nasıl vurdun lan onu oradan?
Blocuk var. Adam hack açmış ki.
Harbi lan.
Belki açmamıştır lan hack.
Harbi lan. Harbi lan. Abi gitme. Abi. Madenci yorgunluğu verdim diyecektim. Arkadaşlar Minecraft e, iki iki versiyondan oluşuyor. Biri Java.
Furkan. Furkan. Senin çantada silgi var değil mi?
Diğeri <laughs> Arkadaşlar bu arada gününüz nasıl geçiyor?
Senin çantanda silgi varmış, bana onu söyle.
Umarım iyidir. Benim iyi geçiyor. Allah'a şükür. Okula gittik işte. <laughs>
Benim bok geçiyorum. Oğlum.
Bu arkadaş hasta bu arada. <laughs>
Hoca diyor ki matematikte evladım, evladım diyor onun karesi ne diyor.
Oha!
Ben ne diyorum? Hocam on çarpı iki yirmi.
<laughs> Eymen abi hoca. Evladım sen bir <laughs>
<laughs> O bu böyle kaldı, senin çantanda silgi var mıydı? <laughs> Yoksa, yoksa öğretmen beni. Düşünsene bak.
Yarın e, silgi yok be yarın Eymen abi.
Bekle bakıyorum.
<laughs> Vardı vardı.
İnşallah. Ah, burada yok. Diğer göz. Ha, dur, üç göz varmış. Dur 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 dur. Ha, o zaman işler değişir.
Ortadakinde işte.
Ha tamam. <laughs> Varmış. Dur. Dur tamam. Bir tane resim yap.
Olmasaydı ne yapacaktın? <laughs>
Başka resim kağıdına geçecektim. Ve öğretmen öğretmeni bunu açarken bu gözükseydi. <laughs> Acaba öğretmenin tepkisi ne olurdu? Ay kişim geldi.
Benim de geldi de video çekiyoruz. Ben bir videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar öldürmemişler şükür. Acele acele gittim geldim de. Mobilde bu nedense çok kasıyor da bilgisayarda kasmıyor. Anlamıyorum ben bunu. Mobilde niye bu kadar? Aa, yemişiz adamları çıt, çıtır tavuk gibi.
Bunun izi kaldı bir de.
Oy.
Öğretmen.
Çıtır tavuk gibi yemişim Eymen abi. <laughs>
Hmm, tamam.
Yalnız o izi öğretmen okursa. <laughs>
Bir bakayım. Zaten ben öyle yazsam da öğretmen okuyamazdı ki. Benim yazım okunmuyor. Lören doktor mu olacaksın sen diyor. Benim zekadan çıkan şey Bakırköy'de denilen de çalışmak oluyor. Neyse bak.
Arkadaşlar Minecraft'ı sevenleriniz var mı?
Var. Yok o Minecraft'ı sev, sevmeyen ama seni izleyen varsa da ya arkadaşlarındandır ya da bir şeylerindendir. Bak ne oldu dün biliyor musun?
Hmm.
Annem bana sordu ki oğlum okula gideceğim mi? Ensar abi çok hasta, okula gidemiyor dedi. Ben diyorum ki ben de gitmesem çok hastayım dedim. O da dedi ki gitme oğlum ya dedi. Sonra ben de gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünürken aklıma geldi ki öğretmen fen sınavı yapacaktı.
He?
Ha işte. Fen sınavı yapacak ya. Karneyi de işleyip işlemeyeceğini bilmiyoruz. İşleyebilir yani. Ben tam e, sınav var diye gittim. Öğretmen dedi ki çalışın diye ben orada size şaka yaptım dedi.
<laughs>
Hoca, hoca beni hoca yüzünden bir günüm hayatımdan çalınmış gibi hissettim.
Arkadaşlar duy- duyuyorsunuz. Sizin de böyle okulda anılarınız varsa yorumlara yazın bak.
Yorumlara yazın tart.
Bir tartışalım.
Yorumlara yazın, ben kendim cevap vereceğim.
Aynen. Zaten telefonda yanımda. <laughs> Olmasaydı öyle çekiyordum acaba.
Lan! İyi örümcek ağına düşmedi ki.
Apartmanda olsak adamlar bu çocuğu kesiyorlar burada.
<laughs>
Ses ne diyecek lan? İyi ki apartmanda değiliz. Ay ya.
Eymen abi bir de onu okusaydı öğretmen.
Bakayım. Ya o küfürlü kısmı, A M K'lı kısmı okun, okunuyor ama yani zaten ben oraya farklı bir şeyler çizerek kapatırım. Ne çizer?
Akıllı kısmı mı? <laughs>
Ee, sonra ama zaten ben öyle gözükse de öğretmen okuyamazdı ki yazıyı.
Arkadaşlar ben Minecraft P C'yim bu arada. Minecraft J'ci değilim. <laughs>
O J N P ne ya?
Pocket Edition, Java Edition.
J J E deseydim bari. Lan oğlum savaştalar, adam gülüyor biliyor musun? Şu anda öyle bir resim çizdim.
Altın elma alamıyorum ben bunu. <laughs>
Bak Furkan, düşünsene. Bak elinde şöyle bir silah var.
Koş, koş, koş. Koş hasbi Rabbi cellallah. Arkadaşlar bu video çok kısa, özür dilerim. on dakika çekmişim.
Boş ver, on dakika yirmi dakikada çekerim.
Arkadaşlar şu artık böyle kalsın.
Bak düşünsene. Şu anda öyle
E, artık videoyu bitirelim. Ben on dakikadan fazla çekmek istemiyorum. E, hadi hepinize iyi günler.
algoritma sonra kafayı yiyor.
Bay bay.
İyi günler bak. Savaşta bu adam.